Değerli Emlak Notları izleyicileri, hepiniz hoş geldiniz. Salonumuzdaki izleyiciler, siz de hoş geldiniz. Bugün yine Kudret Bey'i misafir ediyoruz. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Kanalımızda çektiğimiz videolarda şunu gördük. Hukuk üzerine ciddi bir talep var ve bizim gayrimenkul sektörü de gerçekten hukukla çok iç içe bir durumda. Yani biz artık Kudret abiye sorular sormaktan neredeyse avukat düzeyinde bilgiye erişecek durumdayız. O yüzden bugün de abi çok sorulan sorulardan bir tanesi. Yani ülkemizde şu an istatistiksel olarak tam aklımda değil ama galiba yılda 150 bin civarı bir boşanma vardı. 550 bin evlenme, 150 bin boşanma gibi hatırladım.
En fazla açılan dava.
En fazla açılan dava türü. Bize de müşterilerimizden çok geliyor. Niye geliyor? Çünkü boşanmanın sonrasında gayrimenkulle ilgili bir durum var. Yani burada gayrimenkullerin nasıl paylaşıldığı, bu gayrimenkullerin kişiler arasında nasıl paylaştırılacağı ile alakalı çok soru geliyor. Şimdi bunlardan bazılarını seçip bugün derledik. Hazırsan başlıyorum abi.
Hemen.
İlk sorumla başlıyorum. Eşlerden birisi öldüğünde otomatik boşanma olur mu? Eşlerden birinin ölümü halinde diğer eşin hakkı sadece miras payı mıdır?
Evet Tolga, burada aslında çoğu eşin atladığı bir konu var. Yani o konuda ne? Şu. Şimdi normalde biz klasik olarak neyi biliriz? Eşlerden birisi öldüğü zaman eğer çocuk varsa kalan eşin miras hakkı 4'te 1'dir. Standart olarak bilinen budur ve çoğu zaman da diğer eş bu 4'te 1'e razı olur. Oysa ki olay bu kadar basit değil. Normalde 1 Ocak 2002 tarihinden sonra edinilmiş bir mal varsa bizim Türk Medeni Kanunu ne diyor? Eşler diyor ortaktır. Diyelim bir evin var. Değerinde 100 bin lira olduğunu varsay. Klasik manada birisi öldüğü zaman boşanma gerçekleşmiş sayılır. Yani ölüm demek eşittir boşanma demektir. Boşanma sebeplerinden birisi veya boşanma sonuçlarını doğuran olaylardan birisi de ölümdür. Ölüm gerçekleşti. Miras hukuku anlamında bakıyorsun. Diğer eşin payı 4'te 1. 100 bin liralık bir malın 25 bin lirası. Ama bu sadece miras hukuku anlamında. Başka bir hak daha var. O hak ne? Edinilmiş mala katılma hakkı. Dediğim gibi eğer 1 Ocak 2002'den sonra edinilmiş bir mal varsa ve diğer eşin kişisel malına girmiyorsa, ki çok nadirdir kişisel mala giren konu. Bu ne demektir? Onun %50'sinde de eşin payı var demektir. 100 liralık mal. %50'si zaten senin. 50 bin lirası eşin. Nereden? Miras değil ama katılma alacağından. Bir de 4'te 1 senin. Buradaki hesaplama şöyle. Öldü. 25 bin lirası senin. 4'te 1. Çocuk olduğundan varsayıyorum. Öbür %50 de zaten senindi. Senin payın ne oldu? 75 lira oldu. Klasik manada ne bilirsin? Öldü. Bunun payı 4'te 1 diyebilirsin. Aslında bununla da kalmıyor. Şöyle bir durumda var. Mesela çoğu zaman Tolga ne olur? İşte eşlerden birisi ölür. Hele ki çocuklar arasında özlük üveylik varsa bu çok olur. Veya bazen insan kendi nadiren de olsa çocuğuyla anlaşamadığı olur. Şimdi sen düşün, eşinle yıllarca aynı evde yaşamışsın, aynı eşyaları kurmuşsun. Ölüm gerçekleşiyor. Sen katılma alacağı hakkını kullandığını varsa veya kullanmadın. 4'te 1 miras sahibi oldun. Tapunun 4'te 1'i sende oldu. 4'te 3'ü de çocukların oldu. Bu sefer birileri bazen çık diyebiliyor. Veya bazen çocuğun da olmayabilir. Kardeşlere miras kalır.
Ya da üvey evlat çıktı dedi mesela.
Ve üvey evlat çıktı. Ya da örnek veriyorum, çocuğun yok, vefat ettin. Bu durumda ne olur? Eş 4'lük olur ama öbür 4'teki anne baba.
Kardeşler.
Anne babası yok söylenin kardeşlerine kalır. Ya bu sefer adamlar veya diğer taraf diyebilir ki boşalt evi ya da evden çık. Şimdi burada aslında sağ kalan eşin şöyle bir hakkı daha var. Eğer orası aile konutuysa oradaki konutun ve eşyaların kendi kullanımına verilmesini, mülkiyetin kendisine verilmesini isteme hakkı bana sahip. Bu nereden geliyor? Biz bazen bir şey söylüyoruz, herkes şey diyor, olur mu böyle şey?
<laughs> Ya da ne alakası var kardeşim? Artık ne alakası falan artık kanun maddelerde söylemeye karar verdim. Türk Medeni Kanunu'nun 240. maddesi var ve Türk Medeni Kanunu'nun 652. maddesi var. Oraya açıp baktığında bunu görürsün. Diyor ki sağ kalan eş şartlar diyor var ise aile konutu ve eşyaları üzerinde diyor mülkiyet veya intifa hakkı isteyebilir. Yani ben şunu söyleyebiliyorum. Diyelim eş öldü, diğer mirasçılar da var. Eş şunu söyleyebiliyor. Aile konutunun mülkiyeti bana verilsin, ev eşyaları bana verilsin. Ben kendi miras payımdan kalan değeri sizlere vereceğim deme hakkına sahip. Diyelim diğer maldaki miras hakkım benim bunu karşılıyorsa diyorum ki ben şuradaki miras hakkımı almıyorum. Bunu size ödemiş olayım. Ya da yetmiyorsa da ben bunu para olarak ödeyip eşimle birlikte oturduğum evden çıkmama hakkına sahibim. Onun mülkiyetini alma hakkına sahibim ve oradaki eşyaların da tarafıma verilmesini isteme hakkına sahibim.
Evet, bu güzel oldu. Aslında bu bizim saklı pay diye halk arasında bildiğimiz şey galiba biraz önce bahsettik.
Yok Tolgacığım, saklı pay biraz daha farklı. Saklı pay şu, 100 liralık malım olduğunu varsayıyorum. Ben vefat ettiğimde katılma alacağını katmıyorum eşimin. Eşimin miras hakkı neydi? 4'te 1. Yani 25 liralık alacağı var. Kızımın hakkı ne? 75. Saklı pay dediğimiz şu. Miras hakkı eş de saklı payıyla aynıdır. Yani 25 lira hakkı varsa saklı payı da eşin 25'tir. Ancak çocukların saklı payı normal miras hakkının yarısıdır. Yani mesela kızıma 75 lira kalıyor ya normal. Kızımın saklı payı 37,5 liradır. Ben kızımın bu 37,5 lirasına dokunmadan diğer hakkı olan 37,5'u çocuk esirgeme kurumuna da bağışlayabilirim, eşime de bağışlayabilirim ve başka birisine de bağışlayabilirim. Yani orada saklı pay dediğimiz şey çocuklar için normal miras hakkının yarısıdır. Eş için miras hakkıyla birebir aynıdır. Eğer miras bırakan o hakkı, yani normal saklı paya dokunmuyorsa üstünde kalan kısmı dilediği gibi tasarruf edebiliyor. Saklı pay dediğimiz şey o.
Anladım. Şimdi ikinci soruyla devam ediyorum. İşte evlilik oldu. Evlilikten sonra eşlerden birisine miras kaldı. Bu kalan mirasta diğer eşin hakkı var mıdır?
Şimdi şöyle Tolga, bizde edinilmiş mal var, kişisel mal var. Ortak olan ne? Edinilmiş mal. Orada yeri gelmişken şunu da söyleyeyim. Şimdi bizde şöyle bir şey düşünüyor. Mesela diyelim benim borcum var. Mal da biz evlendikten sonra almış ama eşimin üzerine. Bu borç da daha sonra doğuyor. Herkes şunu düşünüyor. Benim borcumdan eşimin de sorumlu olduğunu, eşimin malına haciz konulabileceğini düşünüyor. Oysa ki değil. Tamam, benim orada bir hakkım var ama bu hakkım ne zaman ortaya çıkıyor? Boşanma veya boşanma sonucu doğuran bir olay oldu, ölüm olduğunda ya da boşanma gerçekleştiğinde o hakkım var. Yani dolayısıyla benim borcumdan dolayı eşimin üzerine olan tapuya biz aldıktan sonra doğan bir borç için orada haciz konulamıyor. Yani eşler birbirinin borcundan dolayı saklı payı ya da katılmış alacak hakkı var diye doğal olarak sorumlu değiller. Çünkü henüz daha o hak doğmadı. Doğup doğmayacağı da belli değil. Mesela örnek veriyorum, bizde her ne kadar taraflar ortak olsa da iki şeyde mesela hakim senin alacağını kaldırabilir. Bir, zina nedeniyle boşanmada. İki, öldürmeye kastla. Tamam, şu an için öyle bir alacak olabilir ama diyelim diğer eş zina nedeniyle hakkında boşanma davası açıldı ve ispat edildi, boşandı. Ya da bir eş diğer eşe karşı hayata kasteder bir suç işledi. Bu durumda kanun şunu söylüyor. Her ne kadar diyor malın yarısı seninse de eğer diyor bu iki sebepten dolayı boşanma diyor gerçekleşmişse hakim diyor senin katılma alacağını ortadan kaldırabilir veya azaltabilir diyor. Yani orada şeklen duruyor olması fiilen olduğu anlamına da gelmiyor. Şimdi kişisel mal konusuna geleyim. Kişisel malda bir sana karşılıksız yapılan kazandırmalar. Bir de miras gelen mallar.
Karşılıksız yapılan kazandırma ne oluyor?
O mesela bağış. Sana annem bağış yapmıştır, babam bağış yapmıştır, kardeşim bağış yapmıştır. Ya da dediğim gibi miras gelen bir mal söz konusu olabilir. Bir yer miras gelen bir mal söz konusuysa bu nedir? Bu karşılıksız bir durumdur. Dolayısıyla bu senin kişisel malındır. Buradan dolayı diğer eşin herhangi bir katılma alacağı yok. Ya ne zaman olur veya nasıl olur? Şöyle olur. Diyelim sana bir miras geldi. Dairenin değeri 1 milyon. Sen onu sattın. 1,5 milyonluk başka bir yer aldın. Arada ne kaldı? 500 bin lira fark kaldı. Bu 500'ün 250'si bu sefer diğer eşin hakkı olur. Ama o gelen malı birebir muhafaza edersen ondan dolayı diğer eşin orada bir hakkı olmuyor. Tabii detaylar var. Mesela detaylar ne? Onun korunmasına veya iyileştirmesine yönelik bir takım harcamalar yapılmışsa mesela eşin orada yine yarı payı çıkıyor. Mesela diyelim 1 milyon aldın ama içine 200 bin liralık tadilat tamirat yaptırdın. İşte bu 200'ün 100'ü bu sefer alacak hakkı olarak doğar.
Peki o da çok gelen sorulardan biri. Tapuda yapılan satış ya da devir işlemleri boşanma davasında iptal edilebilir mi?
Şöyle edilebilir Tolga. Yani aslında işin temeli muvazzaya geliyor. Yani muvazza ne? Birilerini kandırmak için veya bir durumu gizlemek için yapılan hileli işlem. Bizdeki uygulama şu. Eğer diyor boşanmaya yakın tarihte sırf boşanma davasında diğer eşin alacaklarını ortadan kaldırmaya yönelik olarak diyor bir satış yapar ise bu diyor iptale tabidir. Mesela bunu bizde genelde ne yapıyor? Taraflar arasında bir geçimsizlik var artık. Boşanmaya yaklaşmışlar. Adam tutuyor üzerindeki malı dayısının oğluna veriyor. Ya da teyzesinin oğluna veriyor. Ya da aynı köyden başka birine veriyor. Ya da arkadaşı birisine satış gösteriyor. İşte bunlar normalde iptale tabi. Yani diğer eş dava açıp bunun iptalini isteyebilir ama hani hırsıza yol göstermek gibi olacak ama şöyle bir durum da var. Mesela örnek veriyorum böyle bir durum var. Sen tuttun gerçek değere yakın bir değerden seninle bağ bağlantısı kurulamayan birisine satış yaptın. Şimdi burada o üçüncü kişi iyi niyetli. Dolayısıyla ona yapılan satış artık korunur. Ama bu seni yine kurtarmaz. Neyi kurtarmaz? Bu sefer de o maldan eşinin ne kadar alacağı varsa hakim o mal senin üzerindeymiş gibi kabul ederek bu sefer yine parasal olarak sana onu yükümlendirir yani.
Peki Kudret abi, magazinde çok görüyoruz evlilik sözleşmeleri yapılıyor. Bunun işe yararlılığı ne? Yapılmazsa ne olur? Gerçekten geçerli mi?
Evet, şimdi aslında bizim hani o magazinde evlilik sözleşmesi dediğimiz şey hukuksal olarak mal ayrılığı sözleşmesi demeye çalışıyoruz. Ama bilinen şey bizde işte evlilik sözleşmesi yap ya da bunlar evlilik sözleşmesi yapmışlar. Bazen ayıp da karşılanıyor. <laughs> Tabii herkesin kendince bir fikri var.
Abi sen böyle bir sözleşme yaptın mı Kudret abi?
Ben yok abi yapmadım. Yani şöyle hani öyle bir sözleşmeye ihtiyaç duysam da evlenmezdim açık söyleyeyim yani. Ama tabii herkesin fikrine de saygı duyarım. Çünkü hani benim anlayışım da şu yani ya ticari bir ortaklık kurmuyorsun, bir şirket kurmuyorsun ki hani niye öyle bir sözleşme yapasın ama bu benim tamamen kişisel fikrim. Yani yapana da saygı duyarım. Benim hayatımda onu yapmaya gerektirir bir makul gerekçe yoktu ama insanların hayatında bu gerekçeler olabilir. Ona da bir şey demem de yanlış olur. Mal ayrılığı sözleşmesini insanlar niye yaparlar? Tolga şunun için yaparlar. Şunu çok karıştırırız biz. Evlenmeden önce benim olan mal evlendikten sonra boşanmada da yine benimdir. Şimdi adam diyor ki ya benim işte örnek veriyorum 30 tane dairem var diyor. Ben evlendikten sonra diyor eşim 15'in ortak olacak. Aslında değil. Ama şuna ortak olur. O 30 tane daireden elde edilen kira gelirinden bir daire alırsan eşim bunun yarısının ortaktır. Önce bizim temel yanılgımız bu. Biz zannediyoruz ki evlendik, eş her şeye ortak.
Oysa ki değil. Yani evlenmeden önceki mallar zaten evlendikten sonra da yine senin malın sayılıyor. Veya bazen insanlar bu tip şeylerle uğraşmak istemiyorlar. Diyorlar ki biz magazinel şeyde duyduğumuz evlilik sözleşmesi yapalım. Bu evlilik sözleşmesi şudur Tolga. Diyor ki mal kimin üzerine gözüküyorsa malın mülkiyeti onundur. Parasını o vermiştir. Diğer eş ancak oraya katkı yaptığını ispat eder ise hak sahibi olur. Şimdi normalde nasıldır? Diyelim evlendin. Taraflardan birisi çalışıyor, biri çalışmıyor. Ne kazanırsan kazan, boşanmada yarı yarıyadır. Yani öbür eş çalışmış, çalışmamış, buna katkı vermiş, vermemiş, bunun hiçbir önemi yoktur. Eşlerden birisinin bütün gelir eşinde olsa aldığın anda ona ortaktır. Ama mal ayrılığı sözleşmesi yaparsan, şöyle somutlaştırayım, örnek vereyim. Diyelim ben çalıştım, bir mal edindim. Mal ayrılığı sözleşmesi yoksa bu mal bir boşanma durumunda yarısı da benim eşimin hakkıdır. Ama bir mal ayrılığı sözleşmesi varsa çalıştım, aldım, tapu benim üzerime. Eşimin oradan hak sahibi olabilmesi için oranın alınmasına ekonomik olarak katkı yaptığını ispat etmesi gerekir. Ve bunda da çocuğa bakmasıdır, evdeki işleridir, şunlardır, bunlardır, hiçbir ekonomik değeri yoktur. Yani mahkeme şunu arıyor. Sen dışarıda çalıştın, ne kazandın, buranın alınmasına ne koydun? Mahkeme ona bakıyor. Yani mal ayrılığı bunu sağlıyor. Ama mal ayrılığı yoksa dediğim gibi kişisel mallardan gelen bir durum yoksa ne kazandın yarısı eşindir ama mal ayrılığı sözleşmesi veya o evlilik sözleşmesi dediğimiz şey yapılmışsa mal kimin üzerine ise onun üzerine olduğu varsayılır. Diğer eş ona ancak bu şekilde katkı yaptığını ispat ederek bir hak sahipliği alır ve burada da ev hanımlığının ekonomik bir değeri yoktur.
Aslında bir sonraki sorum buydu ama o zaman onu aslında cevaplamış oldum. Gayrimenkulün kimin aldığı mı önemli yoksa kimin ödediği mi diye burada.
Onu da şöyle, herkes ödemekle hak sahibi olacağını düşünüyor. Aslında o devam edebilir. Şöyle devam edebilir. Mesela adam diyor ki ya hocam diyor işte ben aldım diyor, kredilerini ben ödedim. Hiçbir önemi yok. Yani çünkü diğer eşin bir kuruş katkı yapmasına gerek yok edinilmiş mal sisteminde. Evlendikten sonra aldın, diğer eş bunda yarı pay sahibi. Yani orada parayı kimin ödediği, krediyi kimin çektiği, kimin çalıştığının bir önemi yok. Yani öyle bir derdin varsa mal ayrılığı sözleşmesi yapacaksın. O zaman bütün mal senin olur.
Peki son sorum. Evlenmeden önce arsam vardı. Sonra müteahhite verdik. Daireler geldi. Boşanmada ne olur?
Boşanmada ne olur Tolga? Burada aslında servetin biçim değiştirmesi olur. Yani evlenmeden önceki mal ne dedik? Kişisel mal. Kişisel malın yerine geçen mal da kişisel maldır. Yani şöyle söyleyeyim. Evlenmeden önce dairem vardı 1000 liralık. Sattım 1000 liralık daire aldım. Ne oldu? Orada da 1000 liraydı. Burada da 1000 lira, fark etmedi. Burada da evlenmeden önce neyim vardı? Arsam vardı. Arsa ne yaptı? Biçim değiştirdi. Arsa daireye döndü. Yine kişisel mal, yine kişisel mal. Yani dolayısıyla evlenmeden önce olan dairelerin daha sonra müteahhite verilerek veya başkaca şekilde orada bir daire sahibi olursan burada artık kişisel malın yerine geçen kişisel mal söz konusu olduğu için bir boşanma veya ölüm halinde katılma alacağı olarak diğer eşe herhangi bir şey doğmayacaktır.
Abi teşekkür ederiz.
Rica ederim Tolga.
Yine bayağı sorularımızı cevapladın.
Ne demek?
İzleyicilerimizden de burada boşanma konusuyla alakalı gayrimenkulü ilgilendiren durumlar için.
Evet, gayrimenkul ilgilendiren boşanma diyelim.
Çünkü çok uzun bir konu herhalde. Yani bunu çeksek.
Boşanmayı çeksek herhalde 6 ay burada yatılı kalmak <laughs> gerekir.
Aynen. O yüzden biz sadece gayrimenkulle ilgili olan konuları konuştuk bugün. Yine tekrar eğer sorularınız varsa bu videonun yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve takip etmeyi de unutmayın diyelim. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.